Ben ne yaptım size? Beni niye eve almıyorsunuz?
Öyle aşkım, aramızda karar aldık. Artık seni evde istemiyoruz.
Evet baba, gelemezsin. Nasıl gelemem ya? Baksanız arkadaşlar, örümcek kız evin etrafını görünmez bloklarla kapatmış. Ve eve girmeme izin vermiyor.
Her gün evde boş boş oturup televizyon seyrediyorsun.
Evet baba, çalışmıyorsun ve borçları ödeyemiyoruz. Ama dükkanım...
Aması maması yok. İş bulup kendi paranı kazanıp borçları ödeyene kadar bu eve giremezsin.
Evet baba, giyemezsin. İş bulacağım, borçlarımı kapatacağım, o zaman eve girebilirim değil mi?
Evet, hadi görüşürüz.
Dur örümcek kız. Baksanız arkadaşlar, evin etrafı bariyer bloklarıyla kapalı. Ve bu blokları kıramıyorsunuz. Hey Allah'ım ya, ben niye bir iş bulmak zorundayım? Bir kere de iş beni bulsun. Ben iş bulmaktan sıkıldım artık. <laughs> Ne kadar da güzel bir güne uyandım. Ha Tarık. Tarık, Tarık. Ne oldu Ferited? Tarık, neler oldu bir bilsen var ya. Ne oldu ki? Örümcek kız ve örümcek çocuk beni evden attı ve beni evden yasakladı. Nasıl yasakladı? Evin etrafını bariyer bloklarıyla kapattı. Eve giremiyorum. Niye böyle bir şey yaptı? Neymiş efendim? Para kazanmıyormuşum, yan gelip yatıyormuşum, borçlar birikiyormuş. E haklı. Tamam haklı olabilir de yani niye böyle bir şey yapıyor anlamadım. Eşyalarını alabildin mi? Eşyalarımı da alamadım Tarık ya. Giremiyorum eve. O zaman sana bir kıyak geçeceğim. Ne kıyağı? Bu kazma sayesinde bariyer bloklarını, yani görünmez blokları kırabilirsin. Sen ciddi misin? Yani bu demek oluyor ki ben eve girebilirim. Evet ama dikkat et, örümcek kıza yakalanma. Yok Tarık, merak etme, o beni yakalayamaz. Teşekkür ederim bu arada. Kazmamı getir. Tamam getireceğim. Şimdi eve acaba nereden girsem? Sadece eşyalarımı alıp çıkacağım arkadaşlar. Evde gözüm yok yani. Almazsan alma eve yani, ne yapayım? Bari eşyalarımı alayım. Buradan arkadaşlar kıralım. Tamamdır arkadaşlar, kırıldı. Şimdi arkadaşlar bunu da kırıyoruz. Evet, bunu da kırdık. Ve şu anda eve gizli bir şekilde giriş yapmayı başardık. Hemen odama çıkacağım arkadaşlar ve eşyalarımı alacağım. Şöyle gizli bir şekilde arkadan girelim. Tamam. Örümcek kız ve örümcek çocuk nerede acaba? Aa, sofrada yemek yiyorlar.
Eğer babanı buralarda görürsen direkt bana haber ver oğlum, tamam mı?
Tamam anneciğim, merak etme, söyleyeyim.
O artık bu evden yasaklandı ve bu eve giremez.
Ya ne yaptım ben size ya, Allah Allah. Altı üstü yan gelip yattım, ne olmuş yani yan gelip yattıysam. Şöyle gizli bir şekilde arkadaşlar çıkalım. Tamam, görmediler beni. <laughs> Hemen arkadaşlar odamıza girelim. Hemen sandığımdan arkadaşlar eşyalarımı alacağım. Neyim varmış? Çiğ köftem var. Antep fıstıklı baklavam var. Deri zırhım var. Ha bir de telefonum var. Oh, telefonumu aldım sonunda. Şöyle arkadaşlar laptopumu da alayım. Bu benim laptopum. Dur bari yatağımı da alayım ya. Yatağımı uyurum bari arkadaşlar. Yatağımı da aldım. Dur şu koltuğu da alayım. Belki otururum arada sırada. Ha bir de dur şu çalar saati alayım. Uyandırır sabahları beni. Tamam, çalar saati de aldım. Dur şuradaki kitapları da alayım. Belki kitapları okurum. Beynim gelişir.
Ya oğlum benim telefonum üst katta kalmış. Odama gidip telefonumu alıp misin?
Oluyor anneciğim, hemen telefonunu alıp geliyorum. Yavaştan tüyelim arkadaşlar, yoksa yakalanacağız. Şöyle. Ha? Baba! Örümcek çocuk. Senin burada ne işin var? Şey benim eşyalarımı almaya geldim. Vallahi gidiyorum bak. Şimdi gidiyorum, hadi görüşürüz. Anne! Eyvah örümcek çocuk, dur annene söyleme sakın. Anne!
Hey buraya gel.
Olamaz olamaz olamaz. Tam örümcek gidiyorum, örümcek kız. Tamam gidiyorum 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 gidiyorum.
Gel buraya.
Tamam gittim örümcek kız. Vallahi gittim.
Seni parçalayacağım.
Oh, oh, oh. Allah'tan eşyalarımı aldım arkadaşlar. Oh, az kalsın yakalanıyordum.
Sen var ya sen.
Anne nasıl kıyabildi? Normalde kıyamaması lazım.
Bilmiyorum nasıl kırdığını. Sen iş bulmadan, borçlarını ödemeden bu eve bir daha giremezsin. Namussuza bak sen. Bir de gizli gizli girmeye çalışıyor.
Evet.
Hadi gel oğlum, evimize girelim biz.
Tamam anne. Kardeşim ne kadar teşekkür etsem az. Allah senden razı olsun. Ne demek? Al bak kazmam burada. Eşyalarımı da aldım sonunda. Neyin vardı ki oğlum? Neyim yok ki Tarık. Yatağım vardı, telefonum vardı, Antep fıstıklı baklavam vardı, çiğ köftem vardı. Oğlum onlar ne? Antep fıstıklı baklava ve çiğ köfte. Anladım. Neyse Tarık, her şey için teşekkür ediyorum. Ben şimdi dışarı çıkacağım ve kendime bir tane ev yapacağım. Bu geceyi dışarıda geçirmeyeyim. Ben de kalabilirsin. Ben de kalabilir miyim? Yok Tarık ya, sağ ol, ben yük olmak istemiyorum sana. Ne yükü oğlum, kalırsın işte. Yok yok teşekkür ederim Tarık, sağ ol. Yani ben kendi evimi yaparım. Tamam sen bilirsin. İyi hadi görüşürüz Tarık. Hadi bay bay. Şimdi evimizi nereye yapsak arkadaşlar acaba? Şu tarafa doğru yapmayı planlıyorum. Ya da belki köyün içine doğru da yapabilirim. Hiç belli olmaz. Ha? Aa, Squid Game kartı değil mi bu? Squid Game tekrardan mı başladı? Dur bakayım. Bu kartı bir çevireyim. Aha, arkasında bir numara yazıyor. Vallahi kanıma girdiniz şimdi. Ben şimdi bu numarayı ararım ve bu yarışmaya da katılırım. Az para vermiyorlar arkadaşlar yani. Squid Game'i biliyorsunuz, deli gibi para dağıtıyor. Ben Squid Game'den aldığım parayla bütün borçları kapatırım. Örümcek kız da beni eve tekrar alır. Alo?
Buyurun Squid Game.
Şey, ben yarışmaya katılmak istiyorum. Kartınızı buldum da yarışmaya hala katılabiliyor muyum?
Katılabilirsin.
İyi güzel, katılayım o zaman. Beyler selamun aleyküm. Bu oyun nasıl oynanıyordu? Ben bu oyunu unuttum.
Vallahi ben de bilmiyorum, öyle oynayacağım işte.
Nasıl bilmiyorsunuz ya? Biri söylesin şu oyunu bana.
Bak ben sana şimdi bu oyunu anlatıyorum, tamam mı?
Anlatsana.
Bu oyun yeşil ışık kırmızı ışık oyunu.
Eee ondan ne demek kırmızı ışık yeşil ışık?
Kırmızı ışıkta geçiyoruz, yeşil ışıkta duruyoruz.
Kırmızı ışıkta geçiyoruz, yeşil ışıkta dur. Tamam tamam iyi süper, tamam anladım, sağ olasın kardeşim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Allah Allah, siz niye gittiniz böyle?
Gel kardeşim gel gel.
Ha geleyim mi? Tamam geliyorum, söylesenize, niye söylemiyorsunuz?
Ferited elendi.
Nasıl elendi anlamadım. Elendi derken o zaman geri gideyim de eğlenmeyeyim. Aa!
Oğlum bu üzerindeki kıyafet ne böyle? Tarık hiç sorma valla. Squid Game yarışmasına katılayım dedim. Belki para kazanırım. Borçlarımı öderim. Örümcek kıza kendimi kabul ettiririm dedim. Ee? Gittim ilk baştan elendim ya. Bu oyun nasıl oynanıyordu bu şu kırmızı ışık yeşil ışık oyunu? Ha o oyun. Oyuncak bebek arkasını döndüğü zaman durman lazım. He, bize doğru baktığında duracağız. Geri döndüğünde, ağaca doğru döndüğünde yürüyeceğiz. He, gittin sen yürüdün mü sana doğru bakarken? Ne bileyim Tarık ya, köylünün biri gel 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 dedi. Ben de yürüdüm, beni vurdular. <laughs> Oğlum ya. Ya ne bileyim Tarık, Squid Game izlemeyeli beş altı ay olmuş. Kaç yıldır izlemiyorum, kaç yıldır oynamıyorum. Unutmuşum oyunu ya. Sana daha iyi bir iş bulmak lazım. Ne yapacağım ben Tarık, bana iş bulman lazım. Yoksa örümcek kız beni eve sonsuza kadar kabul etmeyecek. Oğlum dur dur. Ne oldu Tarık? Aklımda tam senlik bir iş var şu anda, biliyor musun? Tam senlik bir iş. Ciddi misin oğlum? Vallahi gel oğlum gel gel. Ne işi Tarık, bahsetsene şunu birazcık şu işten bana. Komutanım düşmanlar geliyor komutanım. Alın bakalım, al sana al sana al sana. Allah geliyorlar geliyorlar, al bakalım. Olamaz, mermim bitti. Aa, bomba düştü komutanım, bomba düştü, bomba düştü. Komutanım. <laughs> Komutanım.
Ne yapayım ben bomba düştüyse savaşmaya devam et.
Komutanım çok korktum, çok korktum.
Sen nasıl askersin?
Komutanım bu silah mermisini nasıl değiştiriyoruz?
Şarjörü tak ve tetiği çek.
Şarjörü takıp tetiği çekeceğim. Şarjörü taktım, çıkardım. Sonra...
Aa!
Komutanım?
Olamaz, komutanımız vuruldu.
Ben vallahi bir şey yapmadım. Şarjörü tak tetiği çek dedi. Aynısını yaptım. Dediğini yaptım vallahi. Komutanım iyi misiniz?
Sen nasıl bir askersin?
İyi bir askerim.
Çık git buradan.
Tamam komutanım gidiyorum. Tamam cepheyi terk ediyorum. Allah Allah, ne kadar saygısız bir komutan ya. Ne yaptık yani sanki? Dediklerini harfi harfine uyguladım yani. Yanlış bir şey yapmadım ki. Aa, bu yere bomba düştü, ben gidiyorum. Al bırak silahı. Teslim oluyorum ben, teslim oluyorum. Eee nasıldı? E nasıldı Tarık? Komutanı vurdum yanlışlıkla. Savaştan attılar beni. Türk Silahlı Kuvvetleri hakkımda soruşturma başlattı. Oğlum sen deli misin? Ne yapacağım ben Tarık? Benden adam olmaz oğlum. Harbiden de olmaz. Komutanı nasıl vurdun oğlum? Ya boş ver neyse. Gidip örümcek kızdan ve örümcek çocuktan özür dileyeceğim. Bence tekrar şansını denemelisin. Hayır Tarık, şansını falan deneyemem. Ya kendimi affettireceğim ya da sokakta kalacağım. Örümcek kız, örümcek çocuk, dışarı gelin.
Ne oldu Ferited? Söyle bakalım.
Ne oldu baba? Ben çok denedim tamam mı? İş bulmayı denedim, para kazanmayı denedim. Başaramıyorum, başaramıyorum. Lütfen yalvarırım, lütfen beni geri alın. Evimi özledim, yuvamı özledim, sizi özledim.
Ne diyorsun örümcek çocuk? Alayım mı sence?
Hmm, bilmiyorum anneciğim, kararsızım. Yalvarıyorum oğlum, yalvarıyorum. Bakın söz veriyorum, beni geri aldığınızda söz veriyorum iş bulacağım bak. Yemin ediyorum iş bulacağım.
Borçlarını ödeyecek misin?
Borçlarımı da ödeyeceğim. Yan gelip yatmayacağım bak, vallahi diyorum. Güzel bir iş bulacağım ve maaşım olacak.
Ne diyorsun örümcek çocuk, güvenelim mi?
Bilmiyorum anne, kararsızım.
O zaman ben Ferited ailesine soruyorum. Ferited ailesi yorumlarda yazın bakalım.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın. Siz örümcek kız ve örümcek çocuk beni eve alsın mı yoksa almasın mı? Örümcek kız hepinizin yorumlarına kalp bırakacaktır. Bundan emin olun.
Hadi bakalım yazın yorumlarda.
Siz arkadaşlar yorumlarda yaza durun. Ben de videonun sonuna geleyim. Sağda solda iki tane video var. O videoları tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.